Evet, yeni programımız, yeni konumuz yine MasterChef. MasterChef nedir? Başlıkta görüldüğü gibi e, MasterChef'te cıvıklık, yani diğer tabiriyle e, lakaytlık, şımarıklık, e, kendini bilmezlik gibi bunu her yola çekebilirsiniz. Neden bu konuya değinmek istiyorum? Zaten fragmanda da gözüktü. E, İyi bir MasterChef e, takipçisiyim, seviyorum. E, yarışmayı, rekabeti, yapılan yemekleri, yeni teknikleri seviyoruz ama bir de e, eleştirme konusunda da çok fazla malzeme çıkıyor. Nedir bu malzemelerden bir tanesi de e, şöyle bir şey söylemek istiyorum e, sevgili e, takipçilerim. E, MasterChef'te e, baktığınız zaman, e, bu sezona baktığımız zaman, e, bu sezonda her zaman söylediğim gibi e, yarışmacıların e, avantajları var. Nasıl avantajları var? Çünkü e, derler ya, burada müdavili var. Yani e, daha önce yapılmışı var. Önceki sezonlar var. E, All Star var MasterChef'te. Buraları bakarak, buraları görerek e, gelen yarışmacılar ister istemez kendilerine bir format, bir yarışmanın ne olduğunu e, bilmeleri, ne yapması gerektiklerini bilmeleri, hangi yemeklerin çıktıkını, çıktığını bilmeleri gerekir. Ama bunun dışında da e, önceki sezonlara baktığımızda evet, bu senenin yarışmacılarında gerçekten şimdi herkesi kapsıyor mu? Hayır, ama e, şöyle kapsıyor derken bir cıvıklık var. Bir de önceki senelerden e, kendini hazırlamış olman lazım. Daha üste koyman lazım. Her geçen sene yarışmaya katılan yarışmacıların yani sıfır noktasında bile olsa, ki sıfır noktasında olan insan a, e, ana kadroya giremiyor. Daha farklı, daha ileri seviyede insanlar bekliyorsun. Ama gel gör ki bu seneye baktığımızda e, cıvıklık göreceli bir kavram. Ama şöyle ele alıyorum. Bir, e, melemen yapmayı beceremediler. Baktığınız zaman orada yirmi yarışmacı var. Melemen yapmak gerçekten e, bu işin çıraklığı gibi. Yani burada melemeni yapamayan insanlar çıktı. Hepsi de yapabiliyor mu? Hayır, yapamadı. Adam sadece normal bildiğimiz standart melemen istedi. Bu da gerçekten e, soru işareti olan bir nokta yarışmacıların potansiyeli olarak. Ardından börekler yapıldı. Ardından e, nasıl söyleyeyim, işte dün de e, baklava yapıldı. Yani MasterChef'te kaptanlık yarışlarında olmazsa olmazdır. İlerleyen zamanda çiğ köfte de çıkacak, döner de çıkacak, lahmacun da çıkacak, yağlama da çıkacak. Ama gel gör ki bakıyoruz dün baklava yapıldı. Gerçekten e, Danilo Şef e, ikinci defa denenecek insan bulamadı. Mehmet Şef bir iki kişi, Somer Şef bir kişi, iki kişi. Bu büyük bir lakaytliktir. Bu büyük bir cıvıklıktır. Yani orada yarışıyorsan orası, bak bakın şunu söylüyorum. Orada bu insanlar e, yarışma öncesi sosyal hayatları bildiğin yurdum insanı. Tamam mı? Bunun işte yurt dışından geleni var, mesela Kerem var veyahut da bir başkaları, onlar bunlar ayrı bir şey. Ama bu yarışmaya girdiğinde içeride e, Yapım, prodüksiyon, teknik ekip, o kameranın arkasında bir sürü insan var. Orada yemekler yapıldıktan sonra bazı güzel yemekleri oradaki prodüksiyona veriyorlar ama onlardan çok daha fazlası e, background'da geri içeride var. E, o kadar çok insan, bu insanlar içeri girdiğinde o hürmeti, o e, ekibi, o tekniği, o sistemi gördüğünde e, neye uğradığını şaşırır sıfır noktasında olan bir insan. Bunlar da bunun şeyini yaşıyor ama bunun dışında şuna bakıyorum, orası bir nimet. Bunu iyi değerlendirmek lazım. E, bu konuda yapılan yemeklere baktığımızda bu yemekler önceki senelerde çıktı. Kendinizi niye hazırlamadınız? Yani kuru fasulyeyi bile yapamadınız. Yani kuru fasulyeyi yapamayan bir insan, menemeni yapamayan bir insan, baklavayı yapamayan bir insan. Yani bunlar önceki senelerde rahatlıkla çıkmış. Yani videolar açsanız neler çıktığını çok rahatlıkla görebileceğiniz şeylerde gerçekten e, akla ziyan durumlar. E, ben yazıklar olsun diyorum. Orada öyle bir platform, o kadar profesyonel bir platformdaki bu yarışmacılar ve bunun dışında bir de arkada keratan bir tayfa var. Hababam sınıfı mantığı yapıyor. Bunu e, Kaan e, elebaşı gibi Kaan e, birçok iş yerini batırmış. Kendi de söyledi. Kaan yaşının olgunluğunu veriyor mu? Ben bunu eleştiriyorum. Vermiyor. Orada lakayt, gevşek, cıvık hareketler, e, söylemlerde, hareketlerde e, ne diyeyim, şımarık derler tabiri caizse bu hareketler var. Yanına da Nevzat'ı çekiyor. Arkasında yine bir tane Emre var, Kerem var. Kerem, Kerem çok ağırbaşlı bir çocuk. Kerem zaten çalıştığı yurt dışı olsun disiplinli bir çocuk. Onların o e, çemberine e, çok girer mi? Belirli bir ölçekte e, ısınma turları dediğimiz etapta giriyor ama Kerem kendini oradan soyutlayacaktır. Emre de kendini soyutlayacaktır. Emre çok disiplinli, hedefi olan bir çocuk ama arada bir Kaan, bir Nevzat e, şeyi var, e, bir gevşekliği, bir şımarıklığı var. Buraya Muratcan da dahil olmak üzereydi ama Muratcan ilk başlarda, Muratcan aklı başında bir çocuk. Hedefi var. Geçen hafta e, son ikiye kaldı. Gerçekten Zeynep e, orada hatalar yapmasaydı belki Muratcan elenecekti. Muratcan bunun farkına vardı. İlk haftalarda hemen seçilen bir Muratcan şimdi sonlara düştü. Niye düştü? Muratcan istiyor. Kendini geliştirmek istiyor. Orada nasıl bir potansiyel olduğunu, onun nelere götüreceğini Muratcan çok iyi biliyor ve bunun da farkında ama yemek yapma konusunda eksikleri var. İstiyor. Donanımı var. Altyapısı var. Efendi kişiliği var. Ama gel gör, görelim ki ilk haftalardaki Muratcan'ın e, o ışık saçan olayı bayağı bir söndü. Bakalım ilerleyen zamanda ne olur bilemem ama yine de şunu söylüyorum. Şefler, şefler de birazcık burada ben şefleri de eleştiriyorum. Ama şefler Sonuçta onlar hancı, yarışmacılar yolcu. Şefler de ister istemez her geçen sene yarışma oldu, olduğu gibi bir önceki senelerin, daha önceki yarışmacıların duruşlarını, kişiliklerini, performanslarını, kalibrelerini her gelende de böyle olacağını da sanıyor olabilir. Ama e, şefler güler, gülücük dağıtır, güzel konuşur. Mehmet Şef abilik yapar, Somer Şef arkadaşlık, dostluklar gibi, Danilo neşeli bir insandır ama onlar çok çabuk yüz seksen derece dönüp size kızabilirler. Sizin ise yarışmacıların ise böyle bir e, hakkı olduğunu sanmıyorum ki fragmanda da Mehmet Şef delirmiş. Şimdi neler olacak bu akşam, neler yaşanacak bilemiyoruz ama haklılar mı? Haklılar. Ama bir yerden de şeflerin e, önceki senelere göre disiplin konusunda yarışmacılara biraz daha e, serzeniş, söylem e, yapması lazım. Gerçekten yarışma e, tabaklar bitiyor. E, ikramlar, işte sunumlar yapılıyor. Arkada bir lakaytlık, o orada bu burada. Önceki senelerde böyle bir şey yoktu. Mehmet Şef çok daha e, otoriter, çok daha e, keskin konuşur. E, bunu e, biraz daha yapmasını bekliyoruz. Bir rahatlık var, bir cıvıklık var. Gerçekten yemeklere bakıyorsunuz. E, yemeklere baktığınızda yani bu kalibrede, bu potansiyel çok, yani biz MasterChef'te öyle tabaklar gördük ki, öyle yemekler gördük ki gerçekten e, nasıl sana söyleyeyim, o yarışmada yarışan insanların, yarışmacıların çok daha ileriki seviyelere gelerek yapabileceği yemekler vardı. Şimdiki zamana bakıyorum, gerçekten rahatlar. Gerçekten daha tabii yarışmada bir kompozisyon gibidir. Giriş, gelişme, sonuç ilişkisi. Ufak e, çürük elmalar ayrılacaktır. Ayrıldıkça e, daha iyi e, yetenekli, kabiliyetli, yatkın insanlar kendini göstermeye başlayacaktır. Ama ben şunu görüyorum, belki sizler de görüyorsunuz. Yarışma içinde gerçekten bir cıvıklık var. Gerçekten yarışmacıların oraya geldiğinde oradaki toz pembe e, prodüksiyonun e, donanımına, oradaki e, beşeri münasebetlere, onlara gösterilen hürmete birazcık kendilerini kaptırmışlar. Oradaki yarışmanın amacı, oradaki yarışmaya gelen yarışmacıların oradan heybelerine ne kadar bilgi, ne kadar e, beceri koydukları önemli. Çünkü bu yarışma e, son kullanma tarihi olan ürün gibidir. Son yayın tarihi var. Yarışma bitecek ve oradaki yarışmacılar da oradaki ortamdan tamamen ayrılacaklar. Kel şapka düşecek, kel görünecek, ne kazanırlarsa, ne yaparlarsa onlar için kârdır. Ama gel gör ki orada bir e, şunu söylüyorum, e, arkada dediğim gibi Kaan denen kişi birçok insana e, iyi kimlik olabilir, iyi iş olabilir ama birçok da iş yeri batırmış. Gerçekten çok gereksiz hareketler, yaşına olgunluğuna yakışacak hareketler değil. Oradan yanına bir iki zümre çekiyor. Nevzat çok iyi bir e, tabaklarla e, ana kadroya giren bir yarışmacı değildi. Nevzat kendine gelmesi lazım. Kerem bu cenderden çıkıp, Kerem giderek vitesi arttırmaya başladı. Giderek donanımını, kabiliyetini ve e, background'undaki tecrübesini tabaklara yansıtmaya başladı. Beklenmedik tabaklardan beklenmedik başarılar alıyor Kerem. İlk zamanlar böyle değildi ama Kerem vitesi arttırmaya başladı. Yanında Emre var. Çok iyi adaylar var ama gel gör ki ben rahatsız oluyor muyum? Rahatsız oluyorum. Yarışmada yemeklerle yaparak o baklava yarışması ya, baklava her zaman çıkıyor ve burada düşünebiliyor musunuz? Yani bir de yapıyorlar, bir de gülüyorlar. Pişkin pişkin gülüyorlar. Ya orası yemek yarışması. Sen orada en iyisini yapmakla mükellefsin. Yapmak zorundasın. Yapamıyorsan da gayret göstermek zorundasın. Yapmadıkları gibi bir de gülüyorlar. Aslında ne oluyor biliyor musunuz? Yarışma esnasında yapamıyorlar ya, gülüyorlar ya, aslında kendileri kaybediyor. Bunların farkında değiller. Bunlar kameraların, programın, sosyal medyada takipçileri artıyor. Bu illüzyona kapılmışlar. İşlerini çok efendi, aklı başında, kendini hiçbir şekilde bozmayan, yarışmaya kanalize olmuş çok iyi yarışmacılar var. Ama e, ben buradan, e, ben de bir sanatçıyım. E, kameranın, o e, platformun, o illüzyonun, o toz pembeliğin ne olduğunu çok iyi biliyorum. Ve yarışmacılara buradan söylüyorum. Gevşekliği bırakın, lakaytliği bırakın. Yemeğe odaklanın. Oradan neler öğreniyorsunuz? Tabaklamasıydı, fine dining tabak diyelim. Tabaklamasıydı, sosuydu, e, dünya mutfağıydı. Her şeyde ne alabiliyorsanız sizin için kârdır. Gevşekliği bırakın. Bu ileriki dönem için iyi bir şey değil. Ben buradan uyarıyorum ve rahatsız oldum. Çok lakayt şeyler var. Ee, buradan söyleyeceklerim bugünlük bu kadar. MasterChef gerçekten güzel bir platform. Acun Ilıcalı'ya, teknik ekibine, herkese, İrem Kaan'a, herkese tebrik, takdirlerimi sunuyorum. Tebrik ediyorum. Her zaman olduğu gibi hiçbir zaman kalitenin altına düşmüyorlar. Görüntü kalitesi, teknik olarak kurgusuydu, montajıydı, her şeyle on numaralar. Ama bu senenin yarışmacıları önceki senelere göre bence zayıflar. Umarım ilerleyen zamanda vites arttıracak insanlar var. Kumaşının kaliteli olduğunu, daha çok şey öğrenip daha iyi bir seviyeye çıkacak olduğuna inandığım yarışmacılar var. İlerleyen zamanda tekrardan bunu konu ele alacağız. Bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. MasterChef'te cıvıklık, lakaytlık, gevşeklik var. Umarım ilerleyen zamanda ortaya bir Mehmet Şef çıkar. Bir haykırır, yurdum insanıdır. Buna tahammül etmez ki baklava şeyinde de e, yarışmacılara orada Nevzat olsun, o kız vardı, Beril, onları olsun, dedi ki ben senin tabağını yorumlamayayım, yorumlarsam yarınlar için, kariyerin için çok kötü olur dedi. Bunlar büyük mesaj anlayana. Buradan bugün söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.